Merhaba değerli arkadaşlar. Biyolojinin özü sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iki bin on dokuz Y K S biyoloji konularının neler olduğunu irdelemeye çalışacağız. Kanala destek olmak adına videoları beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Ayrıca her türlü sorularınızı aşağıdaki yorum kısımlarına sorabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, iki bin on dokuz Y K S birinci oturum yani T M yeterlilik testi biyoloji konuları nelermiş? Gelin bir bakalım. İlk konumuz yaşam bilimi biyoloji olacak. Bu konuda biliyorsunuz bilim nedir? Biyoloji biliminin alt dalları nelerdir? Bunlara bakacağız. Bir de bilimsel yöntem basamakları vardı değil mi? Bu gözlem yapılmayla başlıyor, problemin belirlenmesi vesaire, böyle yedi basamaktan oluşan bir bilimsel yöntem basamaklarımız vardı. Bu basamaklardan bahsedeceğiz birinci konuda. İkinci konumuz canlıların ortak özellikleri. Bildiğiniz gibi yaklaşık çeşitli kitaplarda farklı sayıda olabilir ama Milli Eğitim bunu on iki başlık altında incelemiş. on iki tane ortak özelliğimiz vardı. İşte hücresel yapılı olma, organizasyon, büyüme, gelişme, üreme, boşaltım yapma, beslenme yapma gibi on iki tane ortak özelliğimiz vardı. İkinci konumuz canlıların ortak özelliği olacak. Üçüncü konumuz canlıların temel bileşenleri olacak ki biliyorsunuz ki temel bileşenler biz ikiye ayıracağız. İnorganikler ve organikler. İnorganik ve organik olmak üzere iki tane temel bileşenlerimiz vardı. Biz bunlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki konumuz hücre ve yapısı olacak. Bu konuda hücreden madde geçişleri, hücre zarının özellikleri ve hücrede bulunan organellerin özellikleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Beşinci konumuz canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması olacak. Bu konuda sınıflandırma hakkında bilmemiz gereken temel kriterler ve canlı alemlerin özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Altıncı konumuz üreme olacak. Burada üremeden kastettiğim şey insanda üreme değil arkadaşlarım. Eşeyli ve eşeysiz üremenin farkları, mitoz ve mayoz bölünmenin özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Yedinci konumuz ekoloji bilimi olacak. Ekolojik kavramlar ve bu kavramlar arasındaki ilişkileri irdelemeye çalışacağız. Sekizinci konumuz kalıtım konusu olacak ki oldukça uzun bir süre bu konuyu anlatmaya çalışacağız. Kalıtım konusunda Mendel genetiği, bu bezelyelerdeki çaprazlama ve e, Mendel genetiğinin özelliklerini anlatmaya çalışacağız. Daha sonra soy ağaçları, X'e bağlı kalıtım, Y'ye bağlı kalıtım ve kan grupları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Dokuzuncu konumuz ise biyoteknoloji ve gen mühendisliği olmuş oluyor. Bu konuda hakkında da arkadaşlarım yapılan uygulamalar, buradaki tanımlamaları irdelemeye çalışacağız. Dikkat ettiyseniz T Y T biyoloji konularından ilk beşi arkadaşlarım dokuzuncu sınıf konusu. Şu altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu konumuz ise onuncu sınıf konusu olmuş oluyor. Biz bu e, sıraya göre derslerimizi anlatmaya çalışacağız. Bilindiği gibi bölüm seçimi, yani sayısal, eşit ağırlık ve sözel veya dil sınıfının dil bölümünün açılması için bizler onuncu sınıfın sonunda ve on birinci sınıfın başında e, bu bölümlere geçiyoruz. Dolayısıyla dokuz ve onuncu sınıfı okuyan tüm arkadaşlarım biyolojiyi görmek zorunda olduğu için biyoloji T Y T konularını gördükleri için de bu konulardan T Y T sınavlarında sorumlu olmuş oluyorlar. Geldik ikinci oturuma, yani iki bin on dokuz Y K S ikinci oturum alan yeterlilik testi arkadaşlar. Yani A Y T biyoloji konuları nelermiş bir anlatmaya çalışalım. İlk konumuz yine biyoloji bilimi olacak. Yani bilimsel bilginin doğası olacak arkadaşlarım. İkinci konumuz yine temel bileşenler, yani organikler ve inorganik maddeler olmuş oluyor. Üçüncü konumuz yine hücrenin yapısı ve işlevi, yani yine madde geçişleri ve organellerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Dördüncü konumuz canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması. Beşinci konumuz yine üreme, eşeyli ve eşeysiz üreme, mitoz ve mayoz bölünmenin özelliklerini anlatmaya çalışacağız. Altıncı konumuz bakın T Y T'den farklı olarak insanda üreme sistemini bahsedeceğiz. Yedinci konumuz kalıtım konusu olmuş oluyor. Yine kalıtımda özellikle burada soy ağaçları üzerinde oldukça fazla duracağız arkadaşlarım. Sekizinci konumuz modern genetik uygulamaları olacak. Dokuzuncu konumuz yine ekosistem ekolojisi olmuş olacak. Onuncu konumuz ise dünyamız konusu olmuş oluyor. Değerli dostlarım, on madde, on tane konumuz sanki şu yukarıda bahsettiğim konuya benzer değil mi arkadaşlar? Birbiriyle örtüşüyor. Zaten şöyle bir özellik var. Bakın buradaki konular yine dokuz ve onuncu sınıf konuları. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz sonra bahsedeceğim buradaki konular on birinci sınıf ve on ikinci sınıf konuları olacak. Dolayısıyla T Y T'ye giren bir arkadaş dokuz ve onuncu sınıf konularından sorumlu iken A Y T'ye girecek bir arkadaş dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfın konularından sorumlu olmuş olacak. Şimdi on birinci sınıfın müfredatı gibi anlatmaya devam edelim. Aynı zamanda bu konular A Y T biyoloji konuları olmuş oluyor. on birinci konumuz canlılarda enerji dönüşümü, özellikle fotosentez konusunu burada vurgulamaya çalışacağız. A T P'nin yapısına bakacağız önce. Daha sonra da fotosentezi anlatmaya çalışacağız. Hemen ardından canlılarda meydana gelen oksijenli ve oksijensiz solunum reaksiyonlarını, özellikle glikoliz, e, Krebs döngüsü ve E T S tepkimelerini burada irdelemeye çalışacağız. Bir sonraki konumuz Hepimizin yakından bildiği insan fizyolojisi olacak. Bu konuda sistemler üzerinden bahsetmeye çalışacağız. Konuyu bu şekilde anlatacağız. Buraya bazı sistemleri yazdım. Mesela endokrin sistem, bunların başında geliyor hormonal sistem dediğimiz sistem. Bu konuda e, hangi bezden hangi hormon salgılıyor, hangi hormon hangi etkiyi gösteriyor, buraları irdelemeye çalışacağız. Yine duyu organlarından özellikle göz ve kulak üzerinde arkadaşlar oldukça fazla duracağız. Gözün işlevi, kulağın işlevi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Destek ve hareket sisteminde yine kemik, kas ve kıkırdak üzerinden arkadaşlar konuyu anlatmaya çalışacağız. Kemiğin özelliği, kasların özellikleri, düz kas, çizgili kas ve kalp kasının özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Bir sonraki konumuz ise sindirim sistemi olacak. Burada özellikle kimyasal sindirim üzerinden konuyu anlatmaya çalışacağız. Özellikle ince bağırsakta meydana gelen emilim üzerinden de burayı oldukça fazla irdeleyeceğiz. Bir sonraki konumuz sinir sistemi olacak. Yine burada bir nöronun yapısı ve bir nöronda impuls iletimini anlatmaya çalışacağım. Ve e, insan sinir sistemi, beyin ve omurilik hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yine dolaşım sisteminden uzun uzun bahsedeceğiz. Kalbin yapısı, e, damarların yapısı, kanın yapısını irdelemeye çalışacağız. Buraya yazmadım ama arkadaşlarım solunum sistemi, yani akciğer ve e, solunum gazlarının taşınması konusu. Bir de boşaltım sistemi, özellikle bir nefron yapısını orada irdelemeye çalışacağız. Daha sonra protein sentezi dediğimiz konuya geçeceğiz arkadaşlarım. Genden proteine konusunu irdelemeye çalışacağız. Çekirdekten bir D N A sentezi, bir m R N A sentezi, m R N A'dan e, sitoplazmaya geçip ribozom üzerinden nasıl protein sentezlediğini irdelemeye çalışacağız. Yine oldukça fazla bir e, zorlandığımız bitkisel dokuları anlatmaya çalışacağız. Burada özellikle meristem doku, işte örtü doku, temel doku ve iletim dokudan e, bahsetmeye çalışacağım. Bitki biyolojisinde de değerli arkadaşlarım yine e, bitkilerde su ve mineral maddenin taşınması, organik maddenin taşınması, bitkilerde hareket, bitkilerde üreme konusunu irdelemeye çalışacağız. Bir sonraki konumuz, bakın yukarıda vermediğimiz komünite ve popülasyon ekolojisi konusu olmuş oluyor. Burada arkadaşlar özellikle av avcı ilişkisi, e, yine komünitede rekabet veya popülasyon ekolojisinde yine popülasyonun dinamiği hakkında oldukça fazla bilgi vermeye çalışacağız. Öğrenci arkadaşlarımız en çok zorlanmış olduğu bir konu popülasyon genetiği arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki bin on sekiz Y K S'de de bu e, konudan soru geldi. Bu Hardy-Weinberg kuralı dediğimiz bir kural vardı arkadaşlar. Yine bu Hardy-Weinberg prensipleri ve kurallarından bahsetmeye çalışacağız. Son konumuzda aslında öğrenci arkadaşlarımızın çok dikkat etmediği ama neredeyse iki yüz seneye bir soru geldi arkadaşlar. Konumuz olan davranış konusu olacak. Bu sene yani iki bin on sekiz Y K S sınavında e, Ivan Pavlov'un e, Klasik koşullanmasından bir soru gelmişti. Yine orada davranış çeşitlerinden e, biz konu anlatırken bahsetmeye çalışacağız. Bakın yirmi beş maddeye düşürdüm ama bu e, maddeleri artırabiliriz. Özellikle insan fizyolojisi konusunda bazı sistemleri yazmadım. E, yani bu maddeyi yirmi beşte sınırlandırdım ama açacak olursak arkadaşlar belki kırk elli tane yazabiliriz. Bu temel üzerinde konuları anlatmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, kaldırılan bir diğer konu ise şu. Embriyonik tabakalar ve bunlardan meydana gelen organlar ile embriyonik indüksiyon kaldırıldı. Hani şey vardı hatırlarsanız, endoderm, ektoderm ve mezoderm vardı. Bu tabakalar, embriyonik tabakalar kaldırıldı. Ve embriyonik indüksiyon dedikleri bir konu vardı arkadaşlar. Hangi e, dokudan hangisi oluşuyorunu gösteren bir çalışmaydı bu embriyonik indüksiyon. Bu konu kaldırıldı. Yani sen ektodermden hangisi oluşuyor, mezodermden hangisi oluşuyor bilmek zorunda değilsin. Son olarak dolaşım sisteminde bulunan immünoglobulinler kaldırıldı. Değerli arkadaşlar, bu immünoglobulinlerin çeşitleri vardı. A vardı, E vardı, M vardı. Bunların da e, neyi sağladığını, hangi bağışıklıkla görev aldığını veya anne sütünden hangisi geçiyor, gözde hangisi bulunuyor, gözyaşında hangisi bulunuyor gibi bazı detaylar vardı. Bunları artık bilmene gerek yok. Tamam mı? Bu immünoglobulinler de kaldırıldı. Peki ne geldi hayatımıza? Neler eklendi? Bunlara bakalım. Bir, en başta anlatmış olduğum bilimsel bilgilerin doğası eklendi arkadaşlar. Bunları uzun uzun bahsedeceğiz zaten. Yine insandaki hastalıklar eklendi ki bu sistemik hastalıklar çok fazla önemli. Mesela dolaşım sisteminin hastalıkları, sindirim sisteminin hastalıkları veya ne bileyim sinir sistemi hastalıkları. Mesela bir Alzheimer dedikleri bir hastalık e, nasıl oluşuyor? Bunu bilmeni istiyorlar arkadaşlarım. Özellikle sinir sisteminde bu Alzheimer hakkında yine bilgi vermeye çalışacağım. Son olarak da yine iki bin on sekiz Y K S'de karşıma çıkan Hardy-Weinberg kuralları, yani popülasyon genetiği hayatımıza girdi. Bunları zaten yukarıda anlatmıştım. Yani bunları konuşacağımızı söylemiştim. Ee, bu üç konuda değerli dostlarım e, karşımıza çıkacak. Burada çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlarım, ben e, yaklaşık bir on dakikadır size bunlar çıkacak, bunlar çıkabilir, şunları anlatalım, bunlar önemli değil, bunlar çıkmayacak gibi şeylerden bahsediyorum. Peki ben bunları nereden biliyorum? Yani ben bunu nasıl biliyorum arkadaşlarım? Bakın, biyoloji dersi için değil, tüm dersler için size bir site vereceğim arkadaşlar. Nedir bu? Müfredat nokta meb nokta gov nokta tr arkadaşlar. Bu Talim Terbiye Kurumu'nun e, bir sayfası ve hangi öğretmen hangi konuyu anlatacak, bunun bulunduğu bir e, öğretim programlarının olmuş olduğu bir site değerli dostlar. Bu siteye gireceksiniz ve hangi dersi hangi konu anlatılıyor bir irdeleyeceksiniz. Bakın ben bu siteye gireceğim ve karşıma çıkan dosyayı size anlatmaya çalışacağım. Buyurun bir bakalım bu şimdi bu e, biyoloji öğretim programına bir bakalım. Neler varmış bir irdelemeye çalışalım.
Evet, ilgili siteye gittiğimizde karşımıza bu şekilde bir P D F dosyası çıkacak. Bu dosyada biyoloji dersi öğretim e, programı yer alıyor. Bakın bu dosyayı gelin beraber bir irdeleyelim. Biraz uzun bir dosya. Yani tek tek her sayfaya bakmak zorunda değiliz ama öğretmenlerimizin elinde olan kılavuzu size göstermeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu kılavuzda bu kılavuzda şöyle geldik. İşte içindekiler kısmı var. Buradan hemen hızlıca geçeceğiz. Programın amaçları var. Ee, daha sonra e, öğretim programı pres-, perspektif var. Hangi değerleri alacağımız. Değerlerimiz var. Yetkinlikler var. Ee, yani öğretmenler hep bunları bilerek girmek durumunda bu dersi anlatırken. Yine bireysel gelişimden bahsediyor. Sonuç kısmı var. Özel amaçları var. Genel amaçları var. Hep bakın uzun bir süre. Şuraya gelmek istiyorum. Bakın öğretmenlerimize verilen bu kılavuzda yaşam bilimi biyoloji mesela ünitesi arkadaşlarım üç tane kazanımı varmış ve yirmi altı ders saatinde anlatmayı tavsiye ediyor bize. Ki buna öğretmenler genelde uyar. Yine bakın dokuzuncu sınıf konuları, onuncu sınıf konuları, on birinci sınıf konuları ve on ikinci sınıf konularını görüyorsunuz. İşte insan fizyolojisi dediğimiz sistemler mesela on birinci sınıfın konusu. Genden proteine, canlılarda enerji dönüşümleri, bitki biyolojisi ve canlılar ve çevre konusu da on ikinci sınıfın konusu. Yani siz bu sene on iki, on ikiye başladığınızda protein senteziyle konuya başlayacaksınız. Bakın yine burada kitapların özelliklerinden bahsediyor. Ben vurgulamak istediğim asıl yer işte tam olarak da burası. Şimdi arkadaşlarım yorum kısmına ben bunun uzantısını bırakacağım, tamam mı? Siz diğer dersler için de, fizik dersi için, kimya dersi için, matematik dersi için de lütfen buradan indirin bunu. Bakın dokuzuncu sınıf konusunda yaşam bilimi biyoloji konusu varmış. İlk ünite neymiş? Canlının ortak özelliğiymiş. Nelerden bahsetmen gerektiği ve nelerden bahsetmemen gerektiğini burada yazıyor. Özellikle ben burayı uzun uzun anlatmayacağım size. Yani okumanızı çok tavsiye ediyorum ama şu an videonun uzamaması için, e, çok girmeyeceğim buraya. on birinci sınıfta on birinci sınıf konusuna bir gelmek istiyorum. Bakın Milli Eğitim öğretmenlere ne diyor? Mesela diyor ki on birinci sınıfın ilk konusu neymiş? Sinir sisteminin yapısı, görev ve işleyişini açıklar diyor öğrenci. Sinir doku belirtilir, yapılarına göre nöron çeşitlerine girilmez. Hani biz anlatırken derste hep bahsederiz. Yapılar nöronlar üçe ayrılır. Duyu nöron, ara nöron ve motor nöron diyor. Bak biz bunu söyleriz ama Milli Eğitim ne demiş sana? Yapılarına göre nöron çeşitlerine girilmez demiş. Yani biz bunu veriyoruz, öğrenci bilgiyi yüklüyoruz, öğrenci de bunu öğrenmeye çalışıyor. Ama aslında girilmemesi gerekiyor. Yine impuls iletiminin elektriksel ve kimyasal olduğu vurgulanır diyor. Ki sorular da zaten burayı vurguluyor size. Bunu istiyor. Bu bilgiyi bilip bilmediğini istiyor.
Tamam mı? Mesela C seçeneğinde demiş ki sinir sistemi merkezi ve çevresel sinir sistemi olarak verilir. Yani merkezi sinir sistemi var, çevresel sinir sistemi var. Merkezi sinir sistemi bölümlerinden beyin için demiş. Ön beyin, orta beyin ve arka beynin görevleri kısaca açıklanarak beynin altyapı ve görevlerine girilmez. Yani beynin altyapı ve görevlerine girme diyor. Hani hepiniz zaman zaman söylüyorsunuz işte beyin lobları var. İşte frontal lob var, oksipital lob var, temporal lob var. Bunları bilmek istiyorsunuz ama ne demiş? Bakın Milli Eğitim bu kazanım yazan kişiler bunu bilmenize gerek yok. Sadece görevlerinin kısaca ön beynin kısa görevi, orta beynin kısa görevi ve arka beynin kısaca görevini bil yeter. Başka bir şey bilmene gerek yok. Yine çevresel sinir sisteminde somatik ve otonom sinir sisteminin genel özellikleri verilir. Sempatik ve parasempatik sinir sisteminin ayrımına girilmez. Bakın yine göreceksiniz ders çalışmaya başladığınızda bu sistemi bütün kitaplar anlatıyor. Sempatik ve parasempatik diye ayırıyor bunu. İşte sempatikte e, sinir sistemini yavaşlatır, parasempatik hızlandırır. Veya göz bebeğini büyüten sempatiktir, göz bebeğini daraltan parasempatiktir. Bakın bunları girme diyor. Bilmeye gerek yok. Kendinizi böyle çok kasmayın. Tamam mı? Lütfen bahsetmiş olduğum bu P D F dosyasını, öğretim programı dosyasını lütfen hepsini tek tek inceleyin. Bakın inceleme belki değerli dostlarım bütün kişiyi bir anda inceleyemezsiniz ama konu konu geldiğinde bir bakıverin şuna. Tamam mı? Yani öğretmen sana sinir sistemi anlatacağı zaman ne var? Bakın şurada E seçeneğine kadar arkadaşlarım altı tane madde var. Bu maddeye bir bakıver. Bakman seni iki dakikan alır. iki dakika içinde neyi bilmen gerekiyor, neyi bilmemen gerektiği burada yazıyor zaten. Belki öğretmen arkadaşımız burayı dikkate almadan konuyu anlatabilir. Ee, siz buraya bakarak hangisini daha çok çalışmanız gerekiyor, hangisini daha az çalışmanız gerektiğini bu P D F dosyasından, bu programdan anlayabilirsiniz. Bu sadece biyoloji, biyoloji için değil, tüm dersler için böyle. Kimya dersi için var, fizik dersi için var, matematik dersi için var, Türk Dili Edebiyat dersi için var, tarih için var, coğrafya için var. Lütfen bu sitede bunu indirin ve bu P D F dosyasını bir irdeleyin diye tavsiye ediyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. En başa gelelim şöyle. Bu P D F dosyası bakın iki bin on sekizde yürürlüğe girdi. Yani sen iki bin altıda, iki bin on altıda, e, liseye başladıysan veya iki bin on beşte liseye başladıysan veya iki bin on dörtte başladıysan, artık hangi yıldan girdiysen sen o yılın programlarını da indirirsen, e, daha hoş olur. Tamam mı? Mesela bundan bir önceki öğretim programı iki bin on üç, iki bin on üç yılının öğretim programı. Bir onu indirin, bir buna bakın. Tamam mı? İkisini kıyaslayarak bu işi halletmeye çalışın. Yani sen iki bin on dörtte kaçıncı sınıftın ben bilmiyorum. iki bin on sekizde kaçıncı sınıfsın bilmiyorum. Tamam mı? Yani hangi yılda kaçıncı sınıf olduğuna göre ya iki bin on sekize dikkat edin ya da iki bin on üçe dikkat alarak bu işi halletmeye çalışın.
Videolarımın sonuna geldim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü desteğe çok ihtiyacımız var. Kanalımız daha küçük. İnşallah sizle beraber büyüyeceğiz. Ee, videoları beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda her türlü soruları aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere diyor. Allah'a emanet olun.